Ah yazı bilmem, okuram kardeş, yazı bilmem. Bu yaz, bu yaz beraber değil. Gelecek, gelecek yazı bilmem, aman aman aman. Ah dalda yerim, dalda yerim kalmadı kardeş. Dalda yerim. Feleğe eyledim kardeş, koymadı beni sevdalana. Aman aman, zalimsen Gülüm aman.
Tebrikler Kadir. Tebrikler. <laughs> Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Aman ne güzel kalpler, kalpler, kalpler ve Bülent Ersoy.
Sıfır hata.
Sıfır hata diyor Bülent Ersoy.
Sıfır hata. Ne sözünü unuttu, ne e, notlarda herhangi bir e, notu gözüne gözüne basamamazlık etti. Yani bu kadar okunabilir. Telefonum yanımda yok. Söyledim ama getirmediler. İbrahim Bey'i arayacaktım. Ne diyorsun diye.
Ay inşallah izliyordur bizi.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ee, izliyor ama izlediği de meçhul.
Estağfurullah.
Ne diyor ne demiyor onu anlı şey yapamadım. Ne diyorsun diyecektim.
Geldi telefon.
E, telefon geldi, geçmiş olsun, El Fatiha. Ondan sonra ama muhakkak çok beğenmiştir, inanıyorum. Tabii onun işi ayrı bu. Yani onu hiç mukayese etmek ya da etmeye temayül dahi e, haksızlık ve büyük ayıp olur. Siz kendi alanınızda değerlendiriyorum ve size yüz verdim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ellerinizi öpüyorum, sağ olun.
Teşekkürler Bülent Hanım.